Merhaba, ben Mesut Erdoğan. Olay TV ekranlarından izlediğiniz bir Kestaneli Lezzetler programıyla birlikteyiz efendim. Bugün sizlere iki tane yemek yapacağım. Bunlardan bir tanesi tatlı ve bir kayısı tatlısı. Aslında kolayca bildiğinizi düşünebilirsiniz ama ben burada ona baharatlar ekliyorum ve farklı bir nüans katıyorum pişirilmesinde ve sunumunda. Ayrıca bir de sakızlı kuzu, öyle <laughs> özür diliyorum. Sakızlı tavuk kapama yapmak istiyorum. Sakızlı tavuk kapama dedik. Evet. Kapama diye bu yemekleri aslında hepinizin çok merak ettiğini biliyorum ben. Evet, bugün Osmanlı mutfağında çokça bahsedilen kapama tekniğini göreceğiz. Bakalım kapama neymiş, nasıl kapanıyormuş bu tavuklar ya da kuzu etleri görelim. Şimdi isterseniz öncelikle size kayısı tatlısından başlamak istiyorum. Burada pazardan satın aldığım kayısılar görüyorsunuz. Bu kayısıları öncelikle alıyoruz ve bir kaba boşaltıyoruz. Ve üzerine su koyarak ıslatıyoruz. Bu normal soğuk su. Bak. Evet. Şimdi bunların ıslanması yaklaşık olarak 8 ile 10 saat sürecektir. Yani bu işlemi akşamdan yapmak durumundasınız. Evet. Peki ben ne yaptım sizler için? Evet. Burada akşamdan ıslanmış kayısılar görüyorsunuz. İşte bu. Kayısılar ıslandığı zaman bu şekilde şişeceklerdir. İşte bu şişen kayısıları bir kaba boşaltıyoruz. Böyle bir cam alıyoruz. Bakın. Sonra buraya boşaltıyoruz efendim. Evet. Sonra bunun üzerine bir miktar esmer şeker serpiştiriyoruz. Sonra ise üzerine tarçın ve karanfil gibi bir takım anason gibi baharatlar ekleyebiliyoruz. Bakın burada benim kabuklu tarçınlarım var. Bakın. Kabuklu tarçın koydum ve buradan hemen cecik buluyorum. Karanfil Ve anason koyacağım. Evet. Anasonlar burada. İşte bu şekilde. Bunların üzerine mis gibi de kokuyorlar gerçekten. Bunların üzerine bulabildiğimiz baharatlardan koyarsak sonra da üzerine küçük parçalar halinde tereyağları koyuyorum. Bakın. Evet. Sonra üzerine bir parça su gezindiriyorum. Bak. Ve bunların üstüne bir folyo kağıdı veya bir yağlı kağıt kapatarak bakın. Arzu ederseniz fırının ısısını düşük tutarsanız hiçbir şey koymadan da bunları fırına koyarız. Evet. Ve bunlar burada pişe dururlar. Sonra tavukları, evet. Evet, satın aldığım tavuklar burada. Bunları çıkarıyorum. Bunun için uygun bir tencere. Evet. Böyle bir tencere kullanabilirsiniz. Bunun kapağı düdüklü tarif ettiğimiz tencerelerden olabilir. Evet. Satın aldığımız tavukları üzerinde eğer fazla kemik parçaları varsa bunlardan arındırıyoruz. Bir de tencerede fazla yer tutmaması için tavuğun fazla uzun kemiklerini kesiyorum efendim. Tekrar. Evet, 4 porsiyon tavuk hazırladık. Bu tabii ki 6 olabilir. Tabii ki 8 olabilir efendim. Ve tavukları öncelikle ocağın altını yakıyoruz. Tavukları tencereye koyuyoruz. Bakın.
Bakın. Üzerine kaynar su koyuyoruz. Su tavukları bir miktar geçsin efendim. Evet. Bir miktar daha koyalım. Evet. Tavukları şu bir parmak geçinceye kadar su koydum. Sonra bir adet soğanı ortadan bölüyorum ve koyuyorum. Sonra havuçlar var. Evet efendim. Bu arada havuçları soyuyorum. Bu şekilde büyük parçalar halinde olmalı havuçlar. Ve bu havuçları tencereye koyuyorum tekrar. Evet. Tencereye size evet bahsetmek istediğim bu. Sakız. Damla sakızı. Burada gördüğünüz gibi. Bakın efendim. İşte bu sakızlardan koyuyoruz. Şimdi bunlardan bir miktar, birkaç adet aldık. Ve kapamaya yarım limon sıkıyoruz. Evet. Kapağını bir miktar kapatıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bu arada kerevizleri ve patatesleri hazırlayalım. Bakın bunun için kerevizi dörde böldüm. Patatesleri de öyle yapıyorum. 4'e 6'ya efendim bölüyoruz. Ve biz bunları yemeğimizin içinde daha güzel görünsün diye kenarlarındaki küçük ve keskin noktalar dağılıp sosun içine karışıp sosun rengini bozmasın diye evet bu şekilde alıyorum. Arzu ederseniz siz böyle bir şey yapmak durumunda değilsiniz. Bunları dörde kesip fevkalade kullanabilirsiniz. Aslında bu bizim biraz Lüks bir şey oldu. Ama görüntüsü güzel olur. Bunun parçalarıyla da püre hazırlayabilirsiniz. Karışık sebzeli bir püre fevkalade hazırlayabilirsiniz. Evet, bakın. Bu arada çorbayı özür diliyorum, sosu hazırlamak için, bağlamak için bir işlem yapmamız gerekiyor. Aslında bu işlemin adına terbiye denir. Bunun için yapmamız gereken şey çok basit. Bir adet yumurta sarısının içine evet, yarım limon suyu sıkarım. Hatta o bir de olabilir. Evet. Sonra bunun içine bir çay kaşığı, evet gördüğünüz gibi dağıtıyorum mutfağı. Bir çay kaşığı un atarım. Hepsi bu kadar. Ve bunu karıştırıyorum. İşte yemek piştiği zaman sosu bir miktar beyazlaştırmak ve koyulaştırmak için kullanacağımız karışım bu. Aslında tavuk suyuna şehriye çorbası da böyle bir sosla koyulaştırılır. Yani biz ona bağlama işlemi diyoruz. Sakızın da böyle bir özelliği vardır yalnız sevgili seyirciler. Sakız da bir sosu koyulaştırır. Evet. Evet. Bunu son anda üzerine koyacağız. Yaklaşık pişirme süresinin yarısında, yani tavukların üzerine su koyduk, havuç koyduk, sakız koyduk ve kaynatmaya başladık. İşte bu pişirme süresinin yarısında kapağını açıyoruz ve içine patateslerle kerevizleri koyuyoruz. Bakın efendim. İşte bu. Sonra tuz ilave ediyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Bakın efendim, böyle bir harcımız oldu. Sonra kapağını kapattık. Sonra bakın kapama adı nereden geliyor? İşte ona bakalım. Şimdi kapamada marul kullanılır ya da böyle bir Kıvırcık kullanılır. Bu kıvırcık salata. Marul da kullanacağım ben. Kıvırcık salata da kullanacağım. Bakın böyle. Bunları sert yerlerinden arındırırız. Bak. Sonra böyle bir marulun dış yapraklarını bak bunun için ayırırız. Evet. İşte bu. Evet, bunların da sert yerlerini alırız. Pişme işlemi sonlandı. Evet, gerçekten düdüklü tencere çok hızlı pişiriyor. Evet, bunun önce kapağını açmak için havasını boşaltıyoruz. Evet. Evet. Tamamen boşaldı. İşte bu artık bunun altı kapalı iken elimizdeki yumurta sarısı ve limon ve bir kaşık undan oluşan bir sos bağlama katığımız var. Bakın bunun içine bir miktar tavuğun suyundan sıcak su alıyoruz. Ve bunu burada ılıttıktan sonra üzerine boca ediyoruz. Ocağın üstüne tekrar alıyoruz. Bir taşım kaynatmak için. Sonra bu marulları bakın efendim buradaki gibi üzerine döşüyoruz. Evet. Sosun kaplaması için tekrar. Gerçekten marullardan bir lezzet alıyor ürün. Ve bir taşım kaynatıyoruz. Ve bu sırada ben bu yemeği servis etmek için gerekli bir tabak buluyorum. Çukur bir tabak daha uygun olacaktır. Ve buna da tatlıyı servis edeceğim. Burada. Bu arada tatlı da hazır. Pişirdik ve buraya çıkardık. Marullar orada üzeri demlenirken ben tatlı için bir paket kestane püresini alıyorum. Açıyorum. Evet. Güzel. Buradan bir miktar çıkarıyorum.
Az şekerli bir kestane püresi. Ve sonra bunun içine bir miktarda, evet, daha şekerli kestane püresini alıyorum. Bunu sadece yumuşatmak için yapıyorum. Siz arzu ederseniz bunu bir miktar krema ile de yumuşatabilirsiniz. Evet. Bakın bunu eziyorum. Evet. Bu arada bunun kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi bir görüntüsü var. Evet, bakın. Berrak bir suyu var. Evet, bunun altını artık kapatıyoruz ve tavuk kapamanın işlemi tamam. Onun servisine geçeceğiz ve üzerinin nasıl kapatıldığını göreceğim. Evet. Bu arada evet, çırpıyoruz. Harikulade güzel görünüyor. Ve artık yapmamız gereken işlem, bakın burada bu işlemi yapmak için, evet, hazırlığımı burada tamamladım. Bir kestane alıyorum. Evet, kestane dedim. Bir kayısı alıyorum. Bunun içine, hani kaymaklı yapardık ya efendim. Bu kaymaklı yerine içine kestane koyduğumuz bir tatlı. Bakın buraya alıyorum, bandırıyorum ve tabağa koyuyorum. Aynı işlemi yine tekrarlıyorum ve tabağa koyuyorum. Bu basit tatlıyı evlerinizde çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Onun için böyle bir yemek seçtim. Kayısıların ılık olarak, çünkü üzerinde bir miktar tereyağı olan bir tatlı bu. Kayısı, siz tereyağı kullanmadan da yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok.
Ilık olmasında fayda var. Tam soğutmadan. Eğer soğumuşsa da bu işlemi yapmak için azıcık fırına atmanız ve çok az ısıtmanız yeterli olacaktır. Bakın efendim. Bunları da içine doldurdum. Ve bu harika tatlının bitişini yaptım. Şimdi sıra kapamayı servis etmeye geldi. Bunun için yapmamız gereken işlem aslında çok basit. Bir tane tavuk parçası alıyorum öncelikle. Evet, bu işlemi tabii ki tavukları parçalamadan yapmalıyız. Gerçekten lokum gibi piştiler ve özellikle düdüklü tencerede pişince böyle oldular. Bakın bu narin tavuk parçalarını buradan alıyorum. Sonra üzerine bir tane marulu sarıyorum. Evet. Bir marul daha alıyorum. Bununla da sarıyorum. Gördüğünüz gibi kapamadan kasıt budur. Önce tencerede kapatıyoruz. Sonra alıyoruz. Bunu tabakta bu kapatma işlemini bir prezentasyon, bir sunum haline getiriyoruz. İşte bu sunum şöleniyle bunu sunuyoruz. Evet. Bakın efendim. Bunu da üzerine döktük. İsterseniz küçük bir de süs yapalım. Bir limonu aldım. Tam sonuna kadar kesmedim. Bıraktım. Yine kesmedim, bıraktım. Yine kesmedim, bıraktım. Dördüncü dilimi artık kesiyorum. Sonra altta kesmediğim noktadan bunu ayırıyorum ve bunun üzerine işte bu şekilde durabilecek yelpaze gibi bir süsle de bunu servis ederek, taçlandırarak sunma yoluna gittim. Evet sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Bize görüş ve önerilerinizi posta kutusu 73 16035 Hürriyet Bursa ve kestanelilezzetler@kafkas.com adreslerine iletebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim. Hoşça kalın.